Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sxp coin analizi yapacağım. Güncel durumları sizlere aktaracağım. SXP Coin'de geçtiğimiz analizimde iki tane hedef vermiştim ve bu iki hedef de şu an tamamen gerçekleşmiş durumda. 43 cent ve 64 cent seviyelerini hedeflemiştik ve bu hedef tam anlamıyla gerçekleşti. Ve bu 64-65 cent seviyesi haftalıkta çok ciddi bir direnç ve önemli bir kar realizasyon alanı. Burada kar realize etmek oldukça önemli diye düşünüyorum ben. Çünkü buradan bir miktar geri dönüş yaşamamız da söz konusu olabilir. Yani güzel bir alana ulaştık. Güzel bir yükseliş gerçekleştirdi sxp coin ve burada artık bir miktar kar realize etmek mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Buradan bir geri dönüş bekliyorum açıkçası ben. Çünkü burası çok kuvvetli bir direnç seviyesi. Burada geri dönüşlerde ise en önemli seviyemiz bizim 41.50 seviyesi. Burası Fibonacci 0618 seviyesi. 41 cent seviyesi. 41.50 ve 44 cent seviyeleri güçlü desteklerimiz geri dönüşlerde. Tabii ki buranın altında da güçlü desteklerimiz var ama bu 41.50 seviyesi aşağı kırıldığı takdirde buradaki yükseliş tamamen artık benim için bitmiş olacak. Çünkü burası önemli bir destek, aşağı kırılmaması gereken bir seviye. Burada dediğim gibi geri çekilmelerde ara desteklerimiz de var. 51 cent ve 47 cent seviyeleri de ara desteklerimiz. Ancak bu 41.50 seviyesinin mutlaka korunması gerekiyor. Geri dönüşlerde bu seviyeye doğru da bir düşüş gelme ihtimali de tabii ki var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Günlük momentumumuz baktığımız zaman, pardon 4 saatlik momentumda da gayet güçlü bir şekilde hala devam ediyor yükseliş. Burada eğer bu seviyeyi, bu 65 cent seviyesini yukarı kırıp 4 saatlik ve günlük mumlar da kapatmamız durumundaysa yeni yukarı yönlü daha sert fiyat hareketleri de görebiliriz. Yani buna da tabii ki hazırlıklı olmak lazım. O yüzden bu kar realizasyonu kısmi olarak yapılmalı diye düşünüyorum. Yani bütün bu aşağı bölgeden maliyetlendiğiniz bütün malı buradan satın gibi bir şey algılanmasın lütfen. Yani kademeli kademeli satışlar mantıklı olur. Yani bir miktar burada kar realize edilebilir. Yani ondan bahsetmeye çalışıyorum. Ancak bu 65 cent seviyesi yukarıya kırıldığı takdirde yeni bir sürpriz bir gelişmeyle birlikte burada ilk etapta hedefleyeceğimiz seviye 1 dolar olacaktır. 1 dolar seviyesi de yukarıda ilk hedefimiz olarak düşünülmelidir. Bu seviye üzerinde ise 1 dolar 70 sente kadar yükselişler görmemiz mümkün. Bu tamamen yeni bir Bitcoin'in başlatacağı yeni bir yükseliş trendiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. sxp coin çok güzel bir yükseliş gerçekleştirdi bu hafta. Yani neredeyse 2x'ten fazla bir kazanç imkanı sundu burada geçtiğimiz hafta maliyetlenen yatırımcılarına. Umarım bu 65 cent seviyesi üzerinde de tutunur ve yukarıda dediğim gibi ilk etapta 1 dolar ve daha sonra 1.70'e uzanan bir yükselişe imza atar. Şu anda SXP ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.